Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu çizimimizde çember içerisine sekizgen çizeceğiz. Hemen geçelim videomuza. Gene eksen çizgilerimizi bir çizelim. Bunları ne yapıyoruz unutmayalım. Bunları kesinlikle cetvelle çiziyoruz. Bu şekilde çember eksen çizgisi bu. Çember çizerken bir uzun çizgi, bir de nokta atıyoruz aralara. Bakın. Şu şekilde bir uzun çizgi, bir de aralar nokta. Evet. Hemen pergeli elime alıyorum. Cetveli elime alıyorum. Bu şekilde bir ucunu sıfıra koyuyorum. Bir ucunu da 4'e koyuyorum. 40 milimetrelik, 40 milimetre yarıçaplık bir ne yapıyorum? Çember çizeceğim. Hemen bunu ortadan kaybedelim. Daha sonra pergellerimizi alalım. Tam merkeze koyalım arkadaşlar buraya. Şurası O merkez olsun. O. Daha sonra yukarıdan tutuyorum. Bu şekilde çemberimi çiziyorum. Evet. Şurasılar A olsun. A, B, C, D olsun. Daha sonra ben pergelimin hiç bozmadan, bakın hiç bozmuyorum. Bakın B'ye koyuyorum. Şöyle B'ye bir şey işaret koyuyorum. Tam şu kesin noktaya, evet. Şöyle B'ye koyuyorum. Ve bir yay çiziyorum. Bakın şöyle dış tarafa B'ye koydum. Bir yay çizdim. Bakın şöyle. Daha sonra onu A'ya koyuyorum. Bakın A'ya koydum. Tekrar bir yay çiziyorum. Hiç bozmuyorum pergel mesafesini. Aldım, C'ye koydum. Bakın arkadaşlar, C'ye koyuyorum. Şöyle. Hadi in aşağıya bakalım. C'ye koydum. Şöyle bir yay çiziyorum. Daha sonra hiç bozmuyorum tekrardan. Bu sefer B'ye koydum. Bakın B'ye koydum. Tekrar bir yay çiziyorum. Evet. İşlem tamamdır. Şimdi bu benim bulduğum burası P olsun. P noktası olsun. Burası R noktası olsun. R. Bakın P, bakın ve O'dan geçecek şekilde ben ne yapacağım? Bir doğru çizeceğim. Hemen alıyorum ben buradan doğrumu.
Bu da kırmızı olsun. Biraz ince olabilir. Evet. Şimdi bakın buradan alıyorum ben. Bak tam P'den geçecek. Şu şekilde. Tam ortada, evet. Bir doğru çizdim. Daha sonra R'den alıyorum ben. Tam O'dan geçecek şekilde. Yine bir doğru çiziyorum. Evet. Şimdi benim bu bulduğum, bakın şu noktalar, şu noktalar, bakın şuralar. Benim sekizgenimin bir kenarı arkadaşlar. Bak şu noktalar. Şu çemberin buraya kestiği nokta ve şurası. Ve bu kadar basit. Hemen çizelim doğrumuzu. Evet. Bakın. Şu noktayla şu noktayı birleştiriyorum. Ve bu noktada A'yı birleştiriyorum. A ve R doğrusu üzerine. Burayı birleştiriyorum. Burayı birleştiriyorum. Burayı birleştiriyorum. Evet. Ve evet arkadaşlar. Bir bakalım kaçgen oldu bu. Sayalım. Bakın 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, gördüğümüz gibi sekizgeni de arkadaşlar çizdik. Evet, sekizgen böyle bir şekilde basit bir çizimdi. Umarım bu şekilde çizimleri beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda işte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.